Merhaba çocuklar, dersimiz ikinci sınıf matematik, konumuz problemler. Şimdi hep birlikte toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler çözeceğiz. Siz de benimle birlikte bu etkinliğe katılın. Sesimde biraz tuhaflık var, biraz hastayım, o yüzden sesim böyle çıkıyor. Ama dersler beklemeyeceği için hasta hasta videolarımı çekmeye devam ediyorum. Şimdi birinci örneğimizi okuyalım. Zeynep bir günde otuz altı sayfa kitap okuyor. Fatma ise Zeynep'ten beş sayfa eksik okuyor. Zeynep ve Fatma'nın bir günde toplam kaç sayfa kitap okuduğunu hesaplayalım. İsterseniz videoyu durdurarak problemi önce siz çözüp cevabınızı kontrol edebilirsiniz. Ya da ben sizinle birlikte öğrenmek istiyorum diyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Önce verilenleri bir yazalım. Zeynep bir günde kaç sayfa kitap okuyormuş? otuz altı sayfa. Önce bunu yazalım. Zeynep'in okuduğu sayfa sayısı kaç? otuz altı. Peki Fatma ne kadar kitap okuyor? beş sayfa mı? Hayır. Burayı dikkatli okuyoruz. Fatma ise Zeynep'ten beş sayfa eksik okuyor. Zeynep'ten beş sayfa az okuyormuş. Onu da yazalım. Fatma'nın okuduğu kitap sayısı Zeynep'ten beş sayfa az. Zeynep'in otuz altı idi. Fatma'nın ise Zeynep'ten beş eksikse otuz altıdan beş eksiktir. Hemen otuz altıdan beşi çıkartalım. otuz altıdan beş çıkardığımızda otuz bir kalır. Fatma'nın okuduğu kitap sayısı kaçmış? otuz bir. Zeynep'in otuz altı. Bize ne soruluyor? Zeynep ve Fatma'nın bir günde toplam kaç sayfa kitap okuduğu soruluyor. Zeynep ve Fatma'nın toplam okuduğu kitap sayfa sayılarını toplayacağız. Zeynep ve Fatma. İkisinin okuduğu toplam sayfa sayısı. Zeynep otuz altı sayfa, Fatma otuz bir sayfa okumuş. Toplam kaç? İkisini toplayacağız. altı bir daha yedi, üç üç daha altı. İkisinin toplam okuduğu sayfa sayısı kaçmış? altmış yedi. Zeynep ve Fatma bir günde toplam altmış yedi sayfa kitap okumuştur. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim ve sorumuzu dikkatli okuyalım. Kumbaramda otuz yedi liram vardı. yirmi lira da babam verdi. Paramın sekiz lirasını harcadım. Kumbaramda kaç liram kaldı? Bakın burada üç tane sayı var. Sorumuzu tekrar okuyarak verilenleri bir yazalım. Videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Kumbara çizelim bir tane.
Kumbarada kaç lira varmış? otuz yedi T L. Kumbarada otuz yedi T L var. Yazalım hemen. Kumbarada ne kadar varmış? otuz yedi T L. Sonra ne olmuş? yirmi lira da babası vermiş. Babası ne kadar vermiş? yirmi lira. Kumbaraya ne ekleyeceğiz? yirmi T L ekleyeceğiz. Baba ne kadar vermiş? Hemen yazalım. Babası yirmi T L vermiş. Kumbarada ne kadar oldu? Önce bunu bulalım. Çünkü bu yirmi T L'yi kumbaraya ekledik biz. otuz yediye yirmiyi ekleyip kumbarada ne kadar olduğunu bulacağız. otuz yediye yirmiyi ekleyelim. Bakalım kumbarasında ne kadar oldu? yedi sıfır daha yedi, üç iki daha beş, elli yedi T L'si oldu kumbarada. Ama bitti mi sorumuz? Bitmedi. Devamına bakalım. Paramın sekiz lirasını harcadım. elli yedi lirası vardı. Kaç lirasını harcamış? sekiz lirasına. Parası azaldı mı, çoğaldı mı? Azaldı, harcadığı için bu paradan çıkardık. Kumbaranın içinde elli yedi lira vardı. sekiz lirasını çıkarıyoruz içinden. Harcıyor çünkü. elli yediden sekiz lirasını çıkartalım bakalım. yediden sekiz çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. on yediden sekiz çıktı. dokuz. dördü aşağıya indirdi. kırk dokuz T L kaldı kumbarada. Bakalım bize ne soruluyor? Sorunun devamını okuyalım. Kumbaramda kaç liram kaldı? Ne soruluyormuş bize? Kaç lirası kaldı? Kaç lira kaldı? kırk dokuz T L kaldı kumbarada. Haydi bakalım şimdi sıradaki soruya geçelim. Soruyu dikkatle okuyalım. Daha sonra siz çözmeye çalışın. Ceylin on yedi. Ablası Nisa yirmi yaşındadır. beş yıl önce ikisinin yaşları toplamı kaçtı? Sorumuzu okuduk. Önce siz çözmeye çalışın. Daha sonra videoyu izleyerek cevabınızı kontrol edin. Haydi sorumuzu hep birlikte çözelim. Ceylin on yedi. Ceylin on yedi yaşındaymış. Hemen yazalım. Ceylin kaç yaşındaymış? Ceylin on yedi. Ablası Nisa yirmi yaşındadır. Nisa kaç yaşındaymış? Nisa ise yirmi yaşındaymış. Bize ne soruluyor? İkisinin yaşları toplamı mı soruluyor? Hayır, okuyalım dikkatle. beş yıl önce ikisinin yaşları toplamı kaçtı? Bundan beş yıl önce yaşları toplamı kaçtı diye soruluyor. Şimdi beş yıl önce yazalım. beş yıl önce. Ceylin kaç yaşındadır beş yıl önce? on yediden beş eksiktir. beş yıl önce on yediden beş yaş küçüktür. Ceylin'in yaşı kaçtır? on yediden beş çıkardığımızda on iki kalır. beş yıl önce Ceylin on iki yaşında. Nisa beş yıl önce kaç yaşında? yirmiden beş yaş küçük. Nisa ise yirmiden beş çıkardığımızda kaç kalır? on beş. Nisa ise beş yıl önce on beş yaşındaymış. Şimdi bize ne soruluyordu? beş yıl önce ikisinin yaşları toplamı. beş yıl önce Ceylin on iki yaşında, Nisa on beş yaşındaymış. Yaşları toplamı kaçmış? iki, beş daha yedi. bir, bir daha iki. Yaşları toplamı kaçmış? Yaşları toplamı yirmi yediymiş. Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Sorumuzu dikkatle okuyalım. Okulumuzun her yıl düzenlediği Uludağ gezisine giderken annem kırk beş T L, babam ise elli T L verdi. Gezide paramın yirmi sekiz T L'sini harcadım. Geriye kaç liram kaldı? Bence bu soruyu hepiniz kolaylıkla çözebilirsiniz. Hemen çözmeyi deneyin. Şimdi birlikte çözelim. Okulumuzun her yıl düzenlediği Uludağ gezisine giderken annem kırk beş T L. Bir cüzdan çizelim. Verilen paraları cüzdana koyalım. Annem ne kadar vermiş? Annem, anne ne kadar vermiş? kırk beş T L. Hemen cüzdanımıza atalım kırk beş T L'yi. Baba ne kadar vermiş? Baba elli T L vermiş. Bunu da cüzdana koyalım. elli T L. Şimdi buraya kadar yazdık. Cüzdanımızda ne kadar para oldu? kırk beş vardı. elli daha ekledik. Ne kadar paramız oldu? Bunu bulalım önce. kırk beş liramız vardı. Annemiz verdi. elli lira da babamız verdi. Toplam ne kadar paramız oldu? Onu bir bulalım. beş sıfır daha beş, dört beş daha dokuz. doksan beş T L oldu cüzdanda. Peki devamı var problemin. Devamını okuyalım. Gezide paramın yirmi sekiz T L'sini harcadım. Benim ne kadar param vardı? doksan beş T L'm vardı cüzdanımda. Ne kadarını harcamışım? yirmi sekiz T L'sini. doksan beşten yirmi, doksan beşten yirmi sekizini harcamışım. Yani azalmış bu param benim. Cüzdandan yirmi sekiz lirayı çıkaracağız. Cüzdanda doksan beş liramız vardı. yirmi sekiz lirasını harcadık. Ne oldu paramız? Azaldı. doksan beşten yirmi sekizi çıkartırsak geriye kaç liramız kaldığını bulabiliriz. beşten sekiz çıkmaz. Komşuya gider bir onluk alırız. on beşten sekiz çıktı. yedi. sekizden iki çıktı. altı. Ne kadar param kalmış? altmış yedi T L param kalmış. Sıradaki sorumuzu okuyalım ve çözelim hep birlikte. Zehra kitapçıdan on beş hikaye kitabı aldı. Zehra'nın evde yirmi sekiz kitabı vardı. Zehra bu kitaplardan on sekiz tanesini okudu. Zehra'nın okuyacağı kaç kitabı kalmıştır? Soru biraz karışık gibi görünüyor ama aslında çok basit. Şimdi verilenleri yazarak ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Problem çözerken verilenleri yazmayı unutmayın. Zehra kitapçıdan on beş hikaye kitabı aldı. Kitapçıdan ne kadar kitap almış? on beş hikaye kitabı almış. Zehra'nın evde yirmi sekiz kitabı vardı. Evde ne kadar kitabı varmış? Evde yirmi sekiz kitabı varmış. Evindeki kitaplığında kaç kitabı varmış? yirmi sekiz kitabı varmış. Kitapçıdan da on beş tane kitap aldı. Yani kitaplığa on beş kitap daha ekledi. yirmi sekiz kitabı vardı. on beş daha ekledi. Evde kaç kitabı oldu? Hemen bunu bulalım önce. yirmi sekiz kitabı vardı. on beş tane kitap daha aldı. Bir toplayalım bakalım. sekiz, beş daha on üç. on üçün üçü elde var bir. iki, bir daha üç, bir daha dört. Kaç kitabı olmuş kitaplıkta? kırk üç kitabı olmuş. Sonra bakalım Zehra ne yapmış? Zehra bu kitaplardan on sekiz tanesini okudu. Zehra'nın okuyacağı kaç kitap kalmış? kırk üç kitaptan on sekiz tanesini okumuş. Yani on sekiz tanesini çıkarmış bu kitaplıktan, öyle düşünün. Okudu, bitti onlarla işi. kırk üçten on sekizini okudu. kırk üçten on sekizini çıkartıp geriye kitaplıkta okuyacağı kaç kitap kaldığını bulalım. üçten sekiz çıkmaz, komşuya gider bir onluk alırız. on üçten sekiz çıktı beş. üçten bir çıktı iki. Kaç kitap kalmış? yirmi beş kitap kalmış.
Şimdi sıradaki sorumuzu okuyoruz. Dikkatle dinleyin. Bu soruyu siz çözeceksiniz çünkü ve yorumlara yazacaksınız. Haydi okuyalım. Bir çiftlikte yetmiş dört hayvan vardır. Bu hayvanlardan yirmi üçü inek, otuz bir tanesi koyun, geriye kalan hayvanlar ise keçidir. Bu çiftlikteki keçilerin sayısı kaçtır? Verilenleri yazalım, sizin için kolaylık olsun. Bir çiftliğimiz var. Hemen çiftlik çizelim bir tane. Kaç tane hayvan var? yetmiş dört hayvan var çiftlikte. Peki bu hayvanlardan kaç tanesi inek? İneklerin sayısı yirmi üç. Kaç tanesi koyun? Koyunların sayısı otuz bir. Geriye kalanlar ise keçi. Keçilerin sayısı soruluyor bize. Çiftlikte yetmiş dört hayvan var. Keçilerin sayısını bulacaksınız. Şöyle bir ipucu vereyim. Bu çiftlikten önce inekleri bir çıkartın, sonra koyunları bir çıkartın. Geriye keçiler kalacak zaten. Keçilerin sayısını bu şekilde bulun ve yorumlara yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.